Evet, şu an günümüz gridinin herhalde en değerli adamına bakıyoruz. Pedro Acosta. En değerli derken yani transfer piyasasında böyle en üzerine kapışılan adam şu anda Pedro Acosta.
Abi evet, şimdi 2004'lü olup, bak daha 21 yaşında bu adam, 2004'lü. 2004'lü olup bu performansı gösterdiğin zaman herkes seni zaten kapış kapış almaya çalışır.
Aynen öyle. Yani burada hiçbir sürpriz yok ki ilk sezonu hatırla yani.
Evet. Yok.
Gel 2024'te geldi. İlk yarışında tamam lastikleri hapur hapur yedi ama şeye kadar geldi. Zirveye çok yaklaştı. İkinci yarış podyum Portekiz'de. Abi ne oluyoruz dedik ya. Ne geldi böyle dedik yani. Hakikaten nereden çıktı bu herif dedik.
Hı.
Tamam bekliyorduk eyvallah. Bu adam arkadaşlar MotoGP'deki çaylak sezonunda pit yolundan yarış kazanmış adam. Yani en son bu kadar vahşi bir şeyi Marc Marquez falan başardı yani.
Değil mi? Doha Grand Prix'si herhalde.
Evet.
İkinci Katar yarışıydı.
Evet. Yani çok iddialı geldi.
Tabii.
Moto2'de ilk sezonunda yarışlar kazandı ama şampiyon olamadı. İkinci sezonunda rahat bir şampiyonluk yaşadı. Ya zaten büyük olarak geldi bu adam ya. Hani yıllardan beridir beklenen ikinci Marquez geliyor mu tadındaki yorumları bize yaptıran ilk adam Pedro Acosta 2013'ten sonra. Ve ben hakkını 2024 özelinde verdiğini düşünüyorum.
Evet.
Ama hala Acosta'dan izleyeceğimiz çok şey var. Müthiş patlama daha gelmedi. Daha henüz kazanmadı Acosta. Galibiyetler gelecek, işte efendim şampiyonluklar gelecek. Acosta bize uzun yıllar çok şey izletecek diye düşünüyorum.
Evet, Acosta seneye %99 artık Ducati'de diyebileceğimiz bir noktada. En son geçen hafta bir şey gördüm. Dani Pedrosa'nın böyle söylemeden söylediği yine bir açıklama gördüm. Ducati iyi bir hamle yaptı dercesine. O rüya Acosta Marquez takımı oluşuyor gibi gözüküyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bir yanda işte tarihin en büyük efsanelerinden biri, bir yanda da işte en büyük efsane adaylarından birisi. Ateşle barutu yan yana getiriyorlar. Bakalım Marquez için de aslında önemli bir sınav olacak bence diye düşünüyorum.
KTM bunu yapmaya çalıştı. Belki onu biraz anlatsak iyi olabilir.
Evet. Evet abi.
Suzuki'nin gittiği sene gridde bir takımlık boşluk açılınca KTM istedi. Hani şey yapın, bize bir o boş yeri bize verin. Üçüncü bir takım kuralım. Bir Marquez Acosta takımı yapalım aslında iş gelmişti. Vermediler. Yani o boşluğun ancak bir fabrika takımı, bir başka marka geri dönerse kullanılabilecek bir takım boşluğu olduğunu söyledi Dorna yönetimi. Ve Acosta Marquez takımını görememiştik. Daha erken ve KTM bünyesinde görme ihtimalimiz vardı. Marquez'in de Honda sonrası gidebileceği her zaman en büyük takım olarak, en ciddi aday olarak KTM gözüküyordu sponsor ortaklığından da dolayı. Onu da hatırlatalım. Orada olmadı. Bir şekilde Ducati'de olacak 2027 yılında gibi ve acayip bir takım olacak. Acosta'nın beklenen patlamayı yapabileceği bir sezon olur 2027'de.
Ya,
Yani Marc Marquez'le birlikte yarışmaktan kendini asla kötü hissetmeyecek. Marquez'in de yani Acosta ile böyle bir rekabete girip hırs yapacağı, Acosta ile rekabete girip hırs yapacağını da düşünmüyorum. Böyle bir saygı ilişkisi içinde zaten aralarında 10 küsur 11 yaş fark var. Hızlı bir şekilde de boynuzun kulağa geçeceğini görme ihtimalimiz oldukça mümkün.
Yani şey diyemiyorum, 2027'de kuralları sıfırlanacağı için hani Acosta kesin şampiyon olacak demiyorum. Ama eğer Ducati yeni kurallarla da şu anda olduğu gibi MotoGP'nin en iyi motosikleti olacaksa Pedro Acosta 2027 bilemedin 2028 dünya şampiyonu.
Ben de öyle düşünüyorum ama tabii ki de bizim
Ama tabii onun hiçbir garantisi yok. 2027 motosikletlerinin ne durumda olacağının hiçbir garantisi yok.
2027 hayalimizi biliyorsun ama. Toprak Razgatlıoğlu şampiyonluğu.
Tabii ki.
2027'de Marquez olacak mı demiş Tolunay Erdun. Ben olacağını düşünüyorum. Bir yere gideceğini düşünmüyorum açıkçası.